İstanbul'da Silivri kampüsü içerisinde bulunan e, duruşma salonundayız. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun iptal edilen e, diplomasının e, duruşması var. İstanbul e, beşinci İdare Mahkemesi duruşmayı Silivri kampüsü içerisindeki dört nolu duruşma salonunda yapıyor. Bu duruşma salonlarının idaresi İstanbul Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına ait. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu binalar içerisinde bulunan en küçük duruşma salonunu tahsis etmiş. Böyle bir kötü niyetle ve art niyetle aynı zamanda. İşin o tarafı tartışıldı. Ben duruşmayla ilgiliyim. Duruşma başladı. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız yaklaşık bir saattir e, diplomasının iptaliyle ilgili süreçle e, bağlantılı bütün gelişmeleri belgeleriyle içeride anlatıyor. E, İdari Yargılama Usulü Yasası'nın on yedinci ve on sekizinci maddeleri uyarınca idare mahkemelerinde aslında duruşma istisnadır. Taraflardan biri isterse eğer, mahkeme dosya tekamül etmişse e, duruşmaya karar verir ve duruşma açılır. Aslında duruşmada tutanak da tutulmaz. Mahkeme başkanı daha sonra bir duruşma tutanağı düzenler. İçeride bu işlemler yapılıyor. Ekrem İmamoğlu'ndan sonra davacı avukatları ve davalı avukatları iki kez söz alacaklar ve sonra duruşma kapatılacak. Yine idari yargılama usulü yasasının on yedinci maddesine göre mahkeme eğer başka bir araştırma yapmaya gerek durmazsa bu duruşmadan sonra on beş gün içerisinde, en geç on beş gün sonra kararını açıklayacak. Tabii bu işlem e, tamamen hukuka aykırı, idari işlemlerde istikrar, hukuk devleti ilkeleri, öngörülebilirlik, müktesep hak, bildiğiniz bütün idare hukuku ilkelerine aykırı. Bu konuda birçok Danıştay içtihadı var, birçok yerleşmiş içtihatlar var. Dolayısıyla böyle bir işlemin hangi gerekçeyle yapıldığını bütün Türkiye biliyor. E, duruşma devam edecek daha. Arada sizlere bilgi vermek amacıyla e, bu paylaşımı yapıyorum. İstanbul Silivri'den herkese selam ve sevgiler.